Herkese merhaba. Ee, bu videoyu çekmemdeki amacım yapılan bazı yanlışlıkların halkımız tarafından uygulanmamasını rica ediyorum. Özellikle e, konumuz bel fıtığı. Kronik bir bel fıtığı hastasıyım. Bundan on beş sene önce iki bin yedi yılında bel fıtığından ameliyat oldum. on beş sene boyunca hiçbir sıkıntım yoktu. Çok rahattım. Bütün hayatı fonksiyonlarımı yerine getirebiliyordum. Köye gidiyordum. Yani köydeki işlerimi hallediyordum. Ticari hayatımdaki işlerimi hallediyordum. Bütün işlerimi hallediyordum. Fakat bu on beş sene zarfında ameliyat olduğum için belimin ağrısını unuttum. Bel fıtığından ameliyatta olduğumu unuttum. Ee, biraz da kendimi çok yordum. Örneğin köyde bahçe işleriyle çok uğraştım. Bahçe belledim, odun kırdım, dal kestim. Ne bileyim, bir sürü ağır işler yaptım kendimi yoracak şekilde. Ama e, belim ve sağlığım yerinde olduğu için bunların hiçbiri bana o zaman koymamıştı. Fakat bu süre, süre zarfında çok kilo aldım. Ameliyat olduğumda doksan kiloydum. iki bin yedi yılında. iki bin yirmi bir yılında Ağustos ayında yüz on sekiz kiloya çıktım. Yememe içmeme dikkat etmedim. Çok yedim. Ne bileyim, ne bulursam yedim ham haşır. Sağlığımı unuttum. Çok kilo aldım. Fakat e, bu süre zarfında gene işte on beş sene sonra bel fıtığım tekrarladı. Ayakta duramaz oldum. Yürüyemez oldum, oturamaz oldum. Belime bıçak gibi saplanan ağrılardan dayanamaz hale geldim. Bunları söylememdeki amacım kesinlikle bel fıtığından rahatsız olanlar ne kırıkçıya gitsin, ne çıkıkçıya gitsin, ne fizyoterapiste gitsin, ne fizik tedaviye gitsin. Bunların hepsi saçma sapan şeyler, para tuzakları hepsi de. Hele o kırıkçılar, çıkıkçılar var ya, gel ben seni iyi ederim, gel ben masaj yaparım, gel işte seni şöyle ayağa kaldırırım, bel çekmeler, bilmem ne yapmalar. Bunlar akıl almaz işler değil. Bunlar hepsi halkın sağlığıyla oynayan şerefsiz insanlar. Bunların hiçbirine itibar etmeyin. E, tıp son derece başarılı noktalara geldi. İkinci kez tekrar bel fıtığı ameliyatı oldum. Ankara Eryaman Özel Hastanesi'nde e, Sayın Doktorum e, Kutay Çakıroğlu'na ameliyat oldum. iki üç ay onun kontrolünde kaldım ameliyat olmadan önce. Etmeyelim dedi, biraz böyle bir idare et dedi. Kendini biraz daha koru, biraz kilo ver dedi. Kilo vermeme rağmen e, şu anda yüz iki yüz üç kiloyum. Gene bel fıtığından kurtulamadım. İkinci kez ameliyat oldum. Şu anda ameliyatımın yirminci günündeyim.
E, her şeyim normale döndü. Bütün ağrılarım geçti. İlk bir hafta on gün biraz sıkıntı oluyor. Ondan sonra gün geçtikçe gün geçtikçe insanlar rahatlıyor. Buradaki amacım, sakın para tuzaklarına aldanmayın. Gidin doktorunuza kendinizi teslim edin. Ameliyatınızı olun. Tekrar sağlığınıza kavuşun. Ha, bundan sonraki süreçte de kilo almayacağız. Kendimizi koruyacağız. Ağır kaldırmayacağız. Daha dikkatli bir yaşam süreceğiz. E, fakat buradaki en önemli söylemek istediğim nokta, gidin ameliyatınızı olun. Kendinizi doktora teslim edin. Korkulacak hiçbir şey yok. Zaten ameliyathaneye girdiğiniz zaman narkoz yiyorsunuz. Hiçbir şeyin farkında olmuyorsunuz. Ondan sonraki bir hafta, on gün, on beş gün işte biraz tabii ki ağrılar, sıkıntılar otururken, kalkarken, yatarken bunlar da normal. Ameliyatınızı olun, keyfinize bakın, korkulacak hiçbir şey yok. Para tuzaklarına, fizyoterapistlere, fizik tedavicilere, işte ben bel fıtığını yok ederim, işte ben bel fıtığını yeri sokarım. Ondan sonracığıma işte ben masaj yapıyorum, işte gel ben beline şu hareketi yapıyorum, gel bu hareketle kurtulursun. Bunlara sakın itibar etmeyin. Onlara gittikçe belim daha da kötüleşti. Daha da fena duruma geldim. Şimdi çok şükür iyiyim. Herkes gitsin. Bel fıtığı olanlara özellikle benim tavsiyem, bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak ameliyatınızı olun, keyfinize bakın. Korkulacak hiçbir şey yok. Herkese saygılar, sevgiler.